Bitti mi bayramlar?
Yola da başlamadı.
Başlamadı mı?
Pazartesi salı mı? 24-25 herhalde. Bir de yılbaşı geceleri var bunların. Ayın son günü gece buralar tüm böyle ateşten, dumandan, baruttan, bombalardan yakarlar. Havai fişekler atarlar. Merhaba canlar. Hayırlı sabahlar. Soğuk bir günde geziyoruz Hollanda sokaklarında. Çocuklar da oyun oynuyor. Yeşil, her tarafı yeşil böyle. Kış olmasına rağmen daha ölmemiş şu yeşillikler.
Canlar kanalımızı beğenin, paylaşın, yorum yapın. Diğer videolarımızı da izleyin. Günaydın canlar. Tertemiz lan burası. Niye bakımsız oluyor? Her taraf yeşil. Yolların önünde bir tane çöp görmedik. Aleykümselam, hoş geldiniz canlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Evet kardeş, burası Hollanda. Hollanda'nın Almelo şehri. Büyük kasaba değil ama küçük. Orta şehirlerden. Teşekkür. Biz de iyiyiz Ali Bey de sizler, Leonlar. Leon, Ali Bey, Fuat, Black. Sizler nasılsınız canlar? Kayseri. Burası Hollanda. Yağmurlu. Biraz yağmur yağıyor, biraz kesiliyor. Fazla soğuk değil ama hissedilecek derecede soğuk. Evet, aynen dediğine katılıyorum. Hollanda temiz de Almanya bence daha temiz. Almanya biraz daha bana göre temiz gibi geldi. Yani Avrupa'nın en temiz yerlerinden baş olabilir. Ya Almanya ya Hollanda.
Evet, yeni bir tane çöp bulduk. Buyurun. Evet, bon. Bir tane çöp bulduk. Evet, bir tane daha bulduk. Bence apartmandan savrulmuş olabilir rüzgardan. Apartmanlar böyle. Farklı farklı apartmanlar var. Şu karşı gördüğünüz yer kilise. Evet, Hollanda pasaklı olmaya başladı. Evet, burada da gördük. Evet, burada da gördük pislik. Nereye başvuracaksın? Yarın gidip devlete başvuracaksın. Ne için? Aha. Aha, burada da buldum bak. Demek ki buralarda atmışlar. Demek ki bu mahalle biraz pasa. Aa, buldum buldum. Bu çöp konteynerin yanından sıçrayanlar bence. Buradan dağılıklar buradan. Arkadaşlar diğer videolarımızda izleyin, beğenin, paylaşın. Şunlar da yere ev modelleri. Gazelleri de temizliyorlar. Yapraklarını topluyorlar. Cuma günü adamlar temizlik yapıyordu sokaklarda. Bak bu taraflara gelmemişler temizlikçi. Öbür sokakları temizlemişlerdi. Onu gördüm.
Nasıl? İşte böyle arkadaşlar, sokaklar böyle Hollanda'nın. Evet, buralarda biraz pasık görmeye başladık. Arkadaşlar pazar oldu muydu cumartesi pazar? Dışarıda pek insan göremiyoruz. Sadece dışarıya gidenler alışveriş, işe gidenler görebilir ya da köpek gezdirenleri görebiliyoruz. Canlar, kanalımızı beğenip paylaşabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Aleykümselam canlar, hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzeriniz olsun canlar. Canlar, kendinize iyi bakın. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar.